Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere yapmış olduğum bir hatanın nelere sebep olduğunu anlatacağım. Bu hikaye bizzat başımdan geçti. Umarım beni dinledikten sonra hak verirsiniz. Adım Meral. kırk yaşında evli, dört çocuklu bir ev hanımıyım. Kocam Kayseri'de esnaf, halıcılık yaparak geçimimizi sağlıyor. Kocamla evlenme hikayem biraz garip. Çünkü ben yirmi yaşıma kadar gurbetçiydim. Babam zamanında Almanya'ya çalışmaya gitmiş. Bir süre sonra da annemi yanına almış. Sonra da ben ve kardeşlerim doğmuş. Ailenin en büyük çocuğu olduğum için evin idaresi annem ile bendeydi. Kardeşlerimin dersini ben çalıştırıyor, kahvaltılarını ve akşam yemeklerini ben hazırlıyordum. O yüzden kardeşlerim benim çocuklarım gibiydi. Memlekete yani Kayseri'ye gitme zamanımız gelmişti. Hem akrabalarımızı çok özlemiştik hem de bir tatil yapmaya ihtiyacımız vardı. Kayseri'ye arabamızla geldikten sonra bir süre kalacaktık. İşte o süre zarfında eşimle tanıştık ve evlendik. Eşimin adı Ümit'ti. Evliliğimiz güzel gidiyordu. Bir iki derken bir bakmışız dört çocuğumuz olmuş. Ben kırk yaşıma, Ümit de kırk üç yaşına gelmişti. Biraz erken evlendiğimiz için çocuklarımızın yaşları da epey büyüktü tabii. Çocuklar olduktan sonra Ümit'le aramız soğumaya başladı. İlk günkü gibi birbirimize tutkuyla değil de mecburmuş gibi evli kalmaya devam ediyorduk. Ben çocuklarla uğraşmaktan kendime bakmıyordum bile. Ümit de çalışmaktan kendisine bakamıyordu. İkimiz de hayatın koşuşturmacasına kapılmışken birbirimizi iyice unutmuştuk. Aramızda artık ne aşk ne de başka bir şey kalmıştı. Çok ilgisiz kalmıştım. Ben gündüz çocukları okula, kocamı işe gönderdikten sonra evde yalnız başıma kalıyordum. Haftanın salı günleri sütçü günleriydi. Sokaklarda satılan taze sütten alır, evde ev yapımı yoğurt yapardım. Evdeki herkes o yoğurdu çok severdi. Salı günü olduktan sonra bizim mahalleye sütçü genelde saat iki civarı gelirdi. Ben de elime beş litrelik kovayı alır beklerdim. Bizim sokakta da zaten bir tek ben alırdım. Yine bir gün mahalleye çıkmış beklerken sütçü Cemil abi geç kaldı. Saat iki derken, üç derken gelmeyince ben de sıkılarak içeri girmeye karar verdim. Tam içeriye girecekken sütçü arabasının değişik kornası çaldı. O anda sütçünün geldiğini anladım. Ancak arabadan inen genç bir adamdı. Yaklaşık otuz beşli yaşlarında yakışıklıydı. Bana dönerek kusura bakmayın, Cemil abi bugün işi bana devretti. Artık ben geleceğim. O yüzden yolları karıştırdım. Geç kaldım dedi. Ben de tamam önemli değil diyerek beş litre süt istediğimi söyledim.
Adamın acemi olduğu her halinden belli olacak ki heyecanla süt kazanının musluğunu açarken ucuna tülbent takmayı unuttu. Ben de tülbent takmayacak mısınız diye sordum. O da benden tekrar özür dileyerek tülbenti taktı. Sütü aldıktan sonra her zamanki gibi hesaba yazılacak ama sen yazacak mısın dedim. Adam da tabii yazacağım, Cemil abi nasıl yapıyorsa öyle dedi. Bana adımı soyadımı sordu. Ben de Meral deyince aa ne kadar güzel isminiz var. Eski eşimin adı da Meral'di dedi. Ben de geçmiş olsun, neden ayrıldınız ki dedim. Adam o anda biraz duraksayarak ayrılmadık, vefat etti deyince çok üzüldüm. Kusura bakmayın, istemeden canınızı sıktıysam dedim. Adam da ya yok önemli değil, atlattım sayılır. İki yıl oldu, hiç kimseyle konuşamıyorum zaten dedi. Yeni bir başlangıç için bu arabayı aldım. Bu işi yapmaya karar verdim dedi. Ben de onun adını sordum. O da adının Umut olduğunu söyleyince gülümsedim. Benim eşimin adı da Ümit, isminiz birbirine çok benziyor dedim. Umut da bana artık aşağı inmenize gerek yok. Ben geldiğimde sizin evinize çıkabilirim. Sütü getirmeye bazen geç kalabilirim. Sizi aşağıda bekletmek istemem dedi. Yanımda beş litrelik bidon var. Onu doldurur getiririm. Siz güzel ayaklarınızı yormayın deyince kibarlığı çok hoşuma gitti. Eşini kaybetmiş, yarım kalmış ve eksik bir kalpti. Sütü alıp yukarıya çıktıktan sonra aklıma Umut'la konuştuğum dakikalar geldi. Onu akşam yatana kadar aklımdan çıkaramadım. Belki ne umutları vardı, ne hayalleri vardı ama yarım kalmıştı. Ona hem üzülüyor hem de takdir ediyordum. Akşam yattıktan sonra tek derdim önümüzdeki hafta salıyı beklemek oldu. Kapıyı çalacak ve sütümü getirecekti. Biraz kendime çeki düzen vererek erkenden makyaj yaptım. Artık orta yaşın verdiği bunalım mı desem, kendimi beğendirme çabası mı desem bilemedim. Öğlen saat iki civarıydı. Kapı çalınca aceleyle kapıyı açtım. Kapıdaki Umut'tu. Dediği gibi sütü yukarı kadar getirmişti. Beni görünce bugün çok güzelsiniz Meral Hanım dedi. Ben de aldığım bu iltifattan dolayı teşekkür ettim. Bidonu boşaltıp getireyim istersen, içeride bekle. Çay ikram edeyim dedim. Umut da biraz çekinerek arabayı yolun ortasına koydum. Hemen gideyim, söz haftaya inşallah gelirim dedi. Ben de öyle deyince önümüzdeki haftayı beklemeye başladım. Ama bu arada ona karşı hissettiklerimin hoşlantı olduğunu anlamıştım. Kocamdan başkasına aşık olmuş, onu hayal eder olmuştum. Belki de onunla daha çok mutlu olacaktım. Aradığım heyecan ve sevgi de belki de Umut'taydı. Haftaya salı olunca daha da güzel hazırlanarak Umut'u beklemeye başladım. Sütçü kapıyı çaldığında beni görünce Meral Hanım her zamankinden daha güzel olmuşsunuz dedi. Ben de teşekkür ederek içeriye davet ettim. Biraz çay atıştırmalık getirdim. Sütçü de geldiği andan beri beni iltifatlara boğuyordu. Çaydan sonra aramızda bir çekim olmuştu. Birbirimize bir şey demeden orada o gün olanlar oldu. Evde biraz zaman geçirdikten sonra onu öperek evden uğurladım. Haftaya bir daha gel, olur mu dedim. Umut da gülerek sen adamın ömrünü uzatırsın Meral dedi. Bu güzel flörtleşme ve yaşadığım anlar enerjime enerji katmıştı sanki.
Kocam da akşam gelsin, otursun, yemeğini yesin, horlayıp yatsın. Neyse, bu olaylardan sonra Umut'u görmemin üzerinden bir ay geçmişti. Önümüzdeki hafta heyecanla makyajımı yaparak evde beklemeye başladım. Birden aşağıdan korna sesi gelince bunun sütçü arabası olduğunu anladım. Herhalde trafik var, bırakamadı arabayı diyerek elime bidonu alıp aşağıya indim. Bir de ne göreyim, karşımda duran eski sütçü Cemil abiydi. Cemil abi hayırdır sen ne arıyorsun burada dedim. O da ya hiç sorma, bir ay hanımın köyünde kalmam gerekti. Ondan sonra geri geldim. Sağ olsun yeğenim benim yerime bir ay bakabileceğini söyledi. Yoksa Umut'un sana bir saygısızlığı mı oldu dedi. Ben de yok yok olmadı. Senden satın almadı mı yani bu arabayı dedim. Cemil abi de o şakacıdır biraz. Çoğu kişiye de öyle söylemiş. Öyle bir şey yok. Yerime baktı. O kadar dedi. Ben de ilk yalanı duyduktan sonra peki bana eşinin vefat ettiğini falan anlattı. O da mı yalandı dedim. Cemil abi de kahkaha atarak bak sen şu kerataya, hikaye uydurmuş on dakikada. Ne ölmesi, on bir yıldır evli, iki tane de çocuğu var deyince başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Bunca ay bir yalanın peşinden koşup heyecanlanmıştım. Ben kocamı aldatmıştım ancak o sütçü olacak Umut alçağı duygularımla oynayarak bana ajitasyon yapmıştı. Bu olanlardan sonra insanlara güvenemeyeceğimi bir kez daha anlamış oldum. Kendimi iğrenç bir insan olarak görmeye başladım. Bu sır benimle birlikte mezara kadar gidecek. Hiç kimseye anlatamadığım bu hikayemi belki bir nebze de olsun içimi ferahlatır diye sizlere anlatmak istedim.